GamesThatHappines'den herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft tuzak yapımı 3. bölümle karşınızdayım. Bugün şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir yapı ve elimizde de bir tane bow yay var. Şimdi bu yayla öyle bir atış yapacağız ki bu şuradaki gizli kapıyı açabilelim. Bunun şeyin adı, tuzağın adı, tuzak değil daha doğrusu, işte adı ok ile çalışan gizli kapı. Arkadaşlar oku şuraya, tabi bunun için iyi bir nişancı olmamız lazım. Biraz şöyle sağ tarafa, yok olmasın. Şöyle. Ulan. Ha, battım battım, dur dur vuracağım. Hah, vurdum. Vurdum ve böyle bir yer çıktı karşımıza. İşte buraya chestlerinizi koyarsınız. Ne bileyim, ev yaparsınız, bir şey yaparsınız. Böyle. Eğer içerideyken kapıyı kapatmak isterseniz arkadaşlar, buraya geçip oklarınızı alıyorsunuz. Ve kapı kapanıyor arkadaşlar. Açmak isterseniz de şu pressure plate'lerin üzerine geldiğinizde açılıyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir hile. İsterseniz hemen yapılışına gelelim. Hemen bakalım. Aslında güzel ve kullanışlı bir hile. En son tuzakta kalmışız. Nereye yapalım? Şuraya yapalım. Öncelikle şunlar bizim kapımız olacak bloklar. Şöyle bir şeyler salladım ama şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar kamufle etmek için. Pistonların arkasına şu şekli oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynısını buna da yapıyoruz. Şurada bir blok kalacak şekilde bunu yapıyoruz. Şuraya da mı yapacaktık ya? Bir dakika. Evet, buraya da yapıyorduk. Of. Şuraya da çıkalım.
Tabii burası 3 kat olacak. Bunu bir mağara, bir dağın arasına güzelce yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani bir dağ atıyorum, bu dağ olsun. Yani kimse ne yaptığınızı bilemez. Yani şuraya ok fırlattığınızda burada kapının açılacağını kimse anlayamaz herhalde. Sonra şu şekli oluşturduktan sonra arkadaşlar, bunun için gerekli olan malzeme redstone var. Redstone torch lazım. Şimdi bir de repeater alalım. Tamam. Şimdi şuraya bir redstone torch. Aynı şekilde buraya da bir tane redstone torch ve bunları çalışır hale getiriyoruz, pistonları. Daha sonra tabii ki bir tane pressure plate'e ihtiyacımız var ki bu tahta olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü stone'dan, şu taştan olan pressure plate'e ok işlemiyor. Yani ok çalıştırmıyor arkadaşlar. Şimdi bunu sakın böyle yapmayın. Böyle yaparsanız çalışmaz. Şu şekilde bağlayacaksınız. Ondan sonra buradan da şu şekilde indireceksiniz. Aynı şekilde burası için de geçerli burası. Burası için de geçerli o kural. Buradan böyle indirmeyeceksiniz. Buradan böyle indireceksiniz. Aslında basit bir kural. Sonra buraları açalım arkadaşlar. Tamam. Sonra redstone'u buradan geçiriyoruz ve bağlıyoruz. Şuraya da bir redstone torch koyuyoruz. Ki bağlantı kopmasın orada. Ondan sonra buraları kapatıyoruz. Redstone'u buraya da geçiriyoruz arkadaşlar. Tam şu kapının altına. Gördüğünüz gibi dediğim gibi asla buradan böyle bağlamayın. Şu şekilde bağlayın ve buradan da redstone çıkartıp burayla birleştirin. Burayı da yani böyle yapın. Siz anladınız onu. Daha sonra işte buraya da tam kapının önüne gelecek şekilde deliyoruz ve buraya da redstone'ları koyuyoruz. Daha sonra pressure plate lazım. Pressure plate'leri buraya koyuyoruz ve üzerine geldiğimizde anladım sorunu.
Bakalım. Şimdi yine olmadı. Ya bir yerde bir bağlantı sorunu var da bir dakika. Ha tamam. Oraya taş koymuşuz da şöyle kalacaktı. Tamam, sorun çözüldü. Bakın üzerine geldiğimizde açılıyor. Biraz geç mi oldu? Neyse. Hemen okla deneyelim bunu. Tahta pressure plate'imiz burada. Basınç plakası. Tam şuraya aşağıya ok attığımızda kapının açılması lazım. Heh, denk getirdik ve açtık arkadaşlar. Bunun yapımı da böyle. Tabi size kalmış. Buraya bir kapı yapar. Buraya girip oku alırsınız. Sonra kapı kapanır. İşte buraya sandık mı yaparsınız? Ne yaparsınız artık? Onu yaparsınız. Yani bu kadar basitti ve ayrıca size şunu da göstermek istiyorum. Bir önceki bölümde kapı tuzağından ve o bloklardan bahsetmiştik. Çıkan bloklardan. Kapı tuzağını şu şekilde yaptım. Anlaşılması daha zor. Kapı tuzağı olduğu. Ne bileyim böyle adam bir şey zanneder girer. Daha bir güzel görünüyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Bunun için daha iyi oldu hatta. Ne olduğunu anlayamaz bile. Hakikaten bu çok güzel oldu. Bunu kullanmanızı gerçekten tavsiye ederim. Bu güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.